Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için akuzatifi anlatacağım. Akusativ biliyorsunuz ismin i hali ve çok kafa karıştırıyor nedense. Ama ben bugün o kadar kolay anlatacağım ki umarım bu soru işaretleri kafanızdan gidecektir. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Evet, önce şuraya nominativ diye bir başlık atmak istiyorum arkadaşlar. Nominativ neydi? Bizim ismimizin yalın haliydi. Ve bizim 3 tür artikelimiz vardı arkadaşlar. Bunlar neydi? Maskulinum, Femininum und Neutral'di. Nominativ yalın form dedik ve bizim maskulinum, femininum ve neutral cinsinden 3 tane artikelimiz var dedik. Bu artikellerimiz neydi? Bizim tanımlayanlarımızdı. Peki maskulinumumuz bizim neydi? Der artikelimizdi. Femininumumuz neydi? Die artikelimizdi. Ve Neutrum'da das artikelimizdi arkadaşlar. Der artikelimize örnek verecek olursak der Tisch diyebiliriz. Yani masa. Der Tisch. Die artikelimize örnek verecek olursak die Lampe diyebiliriz. Yani lamba diyebiliriz. Das artikelimiz için de örnek verecek olursak das Bild yani resim diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar için birer örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Şunları şu şekilde bir kaldırayım. Örnek verelim mesela der artikelinde. Der Tisch ist kaputt. Ne dedik burada arkadaşlar? Masa bozuk dedik. Ya da aynı şekilde die Lampe ist kaputt. Yine aynı şekilde burada da lamba bozuk dedik. Gördüğünüz gibi cümlemizde en başta duruyor bizim artikelimiz ve kelimemiz der Tisch diyoruz. Dolayısıyla bu yalın halde cümlemizin öznesi olduğu için yalın halde olmuş oluyor. Burada da mesela die Lampe ist kaputt. Was ist kaputt diye soruyorum ve die Lampe cevabını alıyorum. Was ist kaputt? Ne bozuk? Die Lampe ist kaputt. Peki arkadaşlar, ben şunu söylemek isteseydim. Bu bir masa demek isteseydim nasıl diyecektim? Ya da Olumsuzlaştırmak isteseydim nasıl diyecektim? Bir de buna bakalım. Hemen bakıyoruz. Neydi? Der, die, das artikellerimiz vardı değil mi arkadaşlar? Biraz şöyle aşağıya alayım. Ben eğer unbestimmte artikelle yani belirsiz bir artikel ile cümle kurmak istersem der için ein artikelini kullanıyorum. Die için eine artikelini kullanıyorum. Ve das için de yine ein artikelini kullanıyorum. Şurayı biraz daha iyice yazayım, görebilin. Evet. Bu ne demek? Bir masa demek. Ben bir masa demek istediğim zaman ein Tisch diyorum. Ya da bir lamba demek istediğim zaman eine Lampe diyorum. Ya da bir resim demek istediğim zaman ein Bild diyorum. Hemen bunu kaldırayım. Yine bir örnek cümle yazalım. Mesela bu bir masa diyeceğim. Das ist ein Tisch. Ya da das ist eine Lampe. Bu bir lamba diyorum burada da. Peki ben eğer şunu söylemek istersem nasıl söylemem gerekiyor? Bu bir lamba değil ya da bu bir masa değil, bu bir resim değil derken neyi kullanmam gerekiyor benim? Kein artikelimizi yani negasyon olarak, olumsuzlaştırma olarak kein'i kullanmamız gerekiyor. Peki burada ne yapıyoruz? Aslında başına sadece K ekliyoruz arkadaşlar. Kein, Maskulinum için der için kein kullanıyoruz. Femininum die için keine kullanıyoruz ve Neutrum das için yine kein kullanıyoruz. Yani nasıl yapıyorum? Das ist kein Tisch. Bu bir masa değil. Das ist keine Lampe. Bu bir lamba değil diyorum. Peki ben bunların hepsini plural şekilde yapmak istersem nasıl yapacağım? Yani plural şekilde olumsuzlaştırmak istediğimde nasıl olumsuzlaştıracağım arkadaşlar? O zaman da hepsi için şunu kullanıyoruz. Keine. Yani das sind. Neden sind? Çünkü çoğul bir şeyden bahsediyorum. Çoğul bir şeyden bahsederken sind kullanıyorum. Das sind Keine Bilder. Neden Bilder oldu? Çünkü Bild'in çoğulu da Bilder olduğu için Bilder dedik. Çoğullaştırıp da olumsuzlaştırmak istediğimiz zaman ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Keine'yi kullanıyormuşuz. Belki şimdi diyorsunuz ama ein'ın plural halini söylemediniz hocam. Hayır, ein'ın plural hali olamaz çünkü o zaten belirsiz artikel ve tek bir şeyden bahsediyorsunuz ein dediğiniz zaman. Yani ein'ı plurallaştırmak, ein'ı çoğullaştırmak gibi bir şey söz konusu değil. O yüzden sadece olumsuzlaştırırken çoğullaştırabiliyoruz. Öyleyse burayı hemen temizliyorum. Tekrar geldik artikellerimize. Der, die, das'ımız burada duruyor. Şimdi akuzatife geçelim. Bakalım akuzatifi nasıl yapıyoruz? Hemen şuraya yazıyorum başlığımıza. Akkusativ. Akkusativ neydi arkadaşlar? İsmin i haliydi. İ hali. Yani bu ne demek? Mesela annemi seviyorum derken ismin i halini kullanıyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu cümle içerisinde işte verblerimize bakıyoruz, fiillerimize bakıyoruz. Eğer fiiller akuzatif alan fiillerse ona göre çekimliyoruz ya da anlamına bakıyoruz ve o şekilde çekimliyoruz gibi gibi. Hemen bakalım o zaman. Maskulinumumuz bizim nominativde yani yalın halde der'di. Peki akuzatifde ne oluyor arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Den oluyor. Yani R gidiyor, R kalkıyor, o N'ye dönüşüyor sadece. Peki femininumda ne oluyor? Aynı şekilde kalıyor. Hiçbir değişiklik olmuyor. Neutrum'da ne oluyor? Yine aynı şekilde kalıyor. Sadece aslında bizim der artikelimiz akuzatifde den'e dönüşüyor. Başka bir farklılık yok burada gördüğünüz gibi. Yine bunları örnek verelim. Mesela den Mann diyelim. Adamı diyeceğiz. Die Frau diyelim. Kadını diyeceğiz. Das'ta da Mädchen diyelim. Biliyorsunuz Mädchen das artikelini alıyor kız olmasına rağmen. Hemen cümle kuralım. Ich sehe den Mann. Adamı görüyorum. Ya da ich sehe die Frau. Ya da ich sehe das Mädchen gibi gibi. Başka örnek verelim. Mesela yine Tisch'le örnek verelim. Satın almak fiilini kullanalım. Ich kaufe Tisch'in artikeli der'di. Yalın halde olsaydı eğer. Ama biz şimdi ne diyoruz burada? Masayı satın alıyorum. O yüzden ne yapmamız gerekiyor bizim? Den Tisch dememiz gerekiyor. Yani yine burada bu bir değişikliğimiz oldu. Aslında bizim bilmemiz gereken tek şey akuzatifde der artikelinin dönüştüğü, diğerlerinin hep aynı kaldığı. Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar akuzatif için. Yine başka bir örnek verelim. YouTuber'ların en çok ihtiyacı olan şey nedir? Kamera. Hemen kamerayla bir örnek verelim. Ich brauche eine demeyecektim. Pardon arkadaşlar, daha ona gelmedik. Die Kamera. <laughs> Ich brauche die Kamera. Yani kameraya ihtiyacım var diyorum burada da. Artikellerimiz neye dönüştü? Den, die ve das'a dönüştü. Yani die ve das aslında aynı kaldı. Sadece den değişti. Bunlar ama bizim belirli artikellerimiz değil mi arkadaşlar? Peki belirsiz artikelle bir cümle kurmak istediğimde ne demem gerekiyordu benim? Ein demem gerekiyordu. Ein'i kullanmam gerekiyordu. Peki akuzatif için ein'i nasıl kullanacağım ben? Hemen şu şekilde einen diyeceğim. Ya da Femininum için ne diyeceğim? Eine diyeceğim. Neutrum için de yine ein diyeceğim. Hatta şu şekilde aşağıya çekeyim. Daha iyi görebilirsiniz. Tabela şeklinde olur. Evet, ne dedik? Akuzatifde einen diyoruz. Femininum'da eine diyoruz. Neutrum'da ein diyoruz. Yine aynı şekilde ben bunu olumsuzlaştırmak istediğimde ne yapacağım? Sadece başlarına aslında K harfini ekleyeceğim ve olay bitecek. Keinen, keine, kein. Bu kadar basit. Hemen örnek cümleler kuralım. Hemen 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 şunları şöyle üst üste koyayım. Örnek verelim. Biraz önce ne dedik? Satın almak dedik. Yine satın almayı kullanalım. Ich kaufe einen Tisch. Bir masa alıyorum diyorum burada. Gördüğünüz gibi burada einen dedik. Peki bir masa almıyorum diyeceğim zaman ne yapıyorum? Ich kaufe keinen Tisch. Ya da ich kaufe ein Bild diyebilirsiniz.
Olumsuzlaştırmak istediğimde ich kaufe kein Bild. Bu kadar basit aslında. Başka bir fiil örneğimizi verelim. Mesela almak fiilini kullanabiliriz. Almak fiilimiz neydi? Nehmen. Nehmen. Şuraya birkaç tane fiil yazayım aklıma gelen. Mesela akuzatif alan fiiller. Nehmen, kaufen. En çok bilinen hangisi? Haben. <laughs> Haben her zaman akuzatif alıyor. Haben, nehmen, kaufen, brauchen falan filan. Mesela ne diyebilirim? Ich habe einen Bruder diyebilirim. Değil mi? Bir abim var diyorum. Bir abim var. Und eine Schwester. Ya da hiç abim yok diyecek olursam ne yapıyorum? Ich habe keinen Bruder und keine Schwester diyorum ve işi burada bitiriyorum. Aslında bu kadar basit, uzatmaya gerek yok. Peki ben plural formda yine olumsuzlaştırmak istersem neyi kullanacağım arkadaşlar? Hepsi için, şunların hepsi için kullanacağım tek bir olumsuzlaştırma var. Pluralde keine, keine. Yani hemen örnek verelim. Ich habe keine Kinder. Ne dedik? Hiç çocuğum yok dedim. Ich habe keine Kinder. Şimdi akuzatif mi nominativ mi? Şöyle yapalım hatta akuzatif oder nominativ diye bir sorucuk yapalım. Birinci sorumuz gelsin. Şuraya boşluk bırakayım. Buraya ne geleceğini siz söyleyin. <laughs> Mesela Frau wohnt in Deutschland diyelim. Sığıyor mu? Şöyle bir bakayım. Deutschland. Okey. İkinci sorumuza gelelim. Yine buraya boşluk koyuyorum. Kinder singen. Çocuklar şarkı söylüyorlar diyoruz burada da. Üçüncü sorumuza gelelim. Er kauft Buraya unbestimmten artikelle yazalım. Er kauft Tisch diyelim. Dördüncü sorumuzda sie nimmt, yine şöyle yapalım. Buraya da olumsuz olan negasyonu getirelim. Negasyon artikelde yazalım böyle. Sie nimmt Bild diyelim. Şimdi burada ne dedik arkadaşlar? Kadın Almanya'da yaşıyor diyoruz burada. Yani kim Almanya'da yaşıyor? Kadın Almanya'da yaşıyor. Bu ne? Kadın bizim öznemiz. Yani yalın halde. Ben burada demiyorum ki kadını Almanya'da yaşıyor. Kadın Almanya'da yaşıyor diyorum. Dolayısıyla benim olması gereken cevabım şu kartçıklar arasından <laughs> bulursam. Evet, die. Die Frau wohnt in Deutschland. Tabii ki D'sinin büyük olması gerekiyor. Neden? Çünkü cümle başında, hatta şöyle kafanız karışmasın. Ben yazayım. Die Frau lebt, pardon, wohnt in Deutschland. Tabii ki lebt de diyebilirsiniz. O da bir alternatif. Burada ne diyorum arkadaşlar? Çocuklar şarkı söylüyorlar. Kim şarkı söylüyor? Çocuklar şarkı söylüyor. Yani eylemi yapan, olayı yapan kimmiş? Çocuklar. Peki çocuklar şarkı söylüyorlar diyorsam benim öznem çocuklar oluyor. Dolayısıyla benim burada kullanmam gereken artikel aslında yalın formda olmalı, yalın halde olmalı. Ama Kinder görüyorsunuz normalde biz das Kind diyoruz değil mi? Yalın haldeyken. Ama bu ER'yi gördüğümüz zaman bunun çoğul olduğunu biliyoruz. Kinder. Dolayısıyla ne oluyor bu? Die Kinder. Çoğul yaptığım için die Kinder. Die Kinder singen diyorum. Burada ne demişiz? Er kauft bla bla Tisch demişiz. Şurada unbestimmte artikel yapmam gerektiğini söylüyorum. Yani unbestimmte artikelim benim neydi? Ein'dı. Peki Tisch'in artikeli neydi? Der'di. Der neye dönüşüyordu? Den'e dönüşüyordu. Aslında bu belirli artikelli olsaydı ben buna den diyecektim değil mi? Er kauft den Tisch diyecektim. Ama ben burada unbestimmte artikel demişim. O zaman ne diyorum? Neye dönüşüyordu? Bunu da öğrenmiştik. Einen Tisch diyorum. Burada bakalım. Sie nimmt Negation artikel demişim. Bild. Yani O bir resim almıyor diyeceğim. O bir resim almıyor. Eğer ki normal bir artikelle kullanıyor olsaydım ben buna das Bild diyecektim, değil mi? Hani belirli artikelle kullanıyor olsaydım sie nimmt das Bild diyecektim. Biliyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bir alıntı yapayım şimdi, bizim bir saz hocamız var. Saz öğreniyoruz. O hep der ki bir şarkıyı öğrendiğimiz zaman Allah kabul etsin. <laughs> Allah kabul etsin arkadaşlar. Umarım siz de öğrenmişsinizdir akuzatifleri. Neyse. Bitti. Finito. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Akuzatifleri öğrendik. Üstüne bir çarpı attık. Artık biz bu akuzatifi muhteşem bir şekilde yapabiliyor olacağız. Artık hiçbir problemimiz yok. Her şey kafamıza oturdu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bana sorularınız varsa eğer burada yorumlara yazabilirsiniz ya da dilerseniz Instagram'dan da bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.